Gökçe teyze, Gökçe teyze. Karton ket geldi.
Ne oldu? Ne? Karton ket mi geldi?
Karton ket geldi.
Tahsin Miraç nerede? Melisa nerede?
Allah karton ket oldu.
Ah, Tahsin Miraç karton ket mi geldi? Melisa nerede? Nisa nerede?
Karton ket geldi, karton ket geldi.
Ah, Nisa ablan nerede? Ne karton keti?
Anne karton ket geldi.
Ah, karton ket mi geldi? Nerede? Nerede? Arada mı? Bir bakayım. Tahsin Miraç, Melisa, Nisa. Ne yapacağız şimdi? Nereye saklanalım? Nereye gidelim?
Bizim odamızda yorganın altına saklanalım.
Ah, hadi çocuklar saklanalım. Buradan size saklanalım. Koşun. Koşun, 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 koşun. Buraya bir yere saklanalım. Kapıyı da örtelim. Hadi sen içine gir. Girin içine, girin, girin, girin. Karton ket geliyor. Ne yapacağız şimdi? Saklan, saklan. Gir içine, gir, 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 gir. Aferin sana. Sen ne yapıyorsun burada? Hadi saklan. Saklanın, saklanın, saklan. Evet sen de burada dur. Bakayım hala geliyor mu? Bakayım. Alperen, Alperen, Alperen geliyor mu?
Tamam. Geliyor geliyor Gökçe teyze.
Nerede? Aa, yaklaşıyor mu? Melisa, Nisa saklanın, saklanın, saklanın. İçine girin. Bak Alperen gözükmüyor.
Saklandım.
Hii, sen de saklan, sen de saklan. Geç. Geç, geç, geç. Bakayım geliyor mu? Ne yapacağız şimdi? Aa, hala orada. Geliyor, geliyor. Ne yapacağız şimdi? Alperen, Tahsin Miraç. Ne yapacağız şimdi? Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım.
Dolaptaki pastaya ulaşırsak buradan kurtulabiliriz.
Evet, Melisa, Nisa, emin misiniz? Pastayı alırsak, Tahsin Miraç pastayı alırsak kurtulabilir miyiz? Ne dersin?
Sanırım.
Pastayı almanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapsak acaba?
Onu oyalayalım o zaman.
Buradan, evet onu oyalayalım. Buradan emekliye emekliye gidelim, tamam mı? Bizi görmesin. Aradan emekliye emekliye. Hadi önce Tahsin Miraç. Önce sen git. Tahsin Miraç harikasın. Mutfağa doğru yaklaş. Hadi Nisa sıra sende. Nisa sıra sende. Emekle Nisa, emekliyoruz. Emekleyerek. Dur dur, onlar gitsin. Melisa bekle. Melisa onlar gitsin mutfağa doğru. Sonra sen gideceksin. Evet. Bir daha karton ket gelmeden hadi sıra sende. Pastaya ulaşmamız lazım. Hadi hadi Melisa koş hızlı. İlk ben kaldım. Emekliye emekliye ben de gideyim. Of ya ben emekleyemiyorum. Neyse az kaldı. Alperen saklan saklan. Tahsin Miraç, Alperen yaşasın geldik. Hadi dolaptaki pastayı alalım. Pastamızı aldık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bunu karton kete yedireceğiz. Daha sonra ne olacak biliyor musun? O da donacak. Donduracağız onu. Hadi bakalım. Mumlarını yakalım mı? Nisa, Nisa. Aa, pastanın mumunu yaktım. Bakın karton ket orada. Aa, bize bakıyor. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Ortaya koyacağım. Karton ket bunu yediği zaman donacak. Çocuklar hazır mısınız? Yaklaşıyorum iyice. Bakalım karton ket bunu yiyince ne yapacak? Şuraya bir yere koyalım bunu. Evet bakalım. Buraya koyuyorum.
Ha, Tahsin Miraç bak, pastayı oraya koydum. Karton ket aldı. Ah, çocuklar karton keti dondurduk. Yaşasın. Bakın hareket edemiyor.
Pastayı alabiliriz.
Hadi hadi Tahsin Miraç, Melisa pastayı alın gelin. Hadi yaşasın. Karton keti dondurduk. Nasıl kandırdık ama onu değil mi? Hadi karton keti atlattık. Ama aa, pasta nereye gitti? Aa, pastayı götürdü karton ket. Bu ne? Kim yaktı bunları? Karton ket mi yaktı yoksa? Aa, yukarılara bakın. Aa, ne oluyor burada? Hadi koşun balkona saklanalım. Galiba karton ket geri geldi. Çabuk pastamızı almış götürmüş. Pasta yok oldu.
Buradan.
Hadi durun, saklanın buraya. Burada bizi görmesi imkansız. Evet, buraya giremez. Buraya sığmaz değil mi? Bilge, Bilge, kedicik nerede? Aa, yok mu? Bakalım. Aa, o da ne? İnanmıyorum. Karton ket orada. Nasıl da zıplıyor bakın. Bizi göremiyor. Bizi arıyor her yerde. Ya Bilge gel buraya. Bilge gel. Bilge gel. Karton ket görmesin seni. Bilge gel buraya. Ah, Bilge gitti çocuklar. Bilge'yi nasıl kurtaracağız? Gel buraya Bilge gel. Gel. Gel gel gel. Karton ket görmesin seni. Gel. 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 Gel bakalım gel gel gel. Gel. Karton ket görmesin seni. Saklan saklan saklan. Saklan. Aferin sana. Yaşasın. Bilge'yi de kurtardık. Aa, karton ket kayboldu. Aa, yaşasın. Parti yapabiliriz. Ne dersiniz? Hadi koşun. Karton keti kaybettik. Yaşasın çocuklar. Çocuklar yaşasın. Karton keti nasıl gönderdik ama değil mi? Alperen, Tahsin Miraç yaşasın. Karton keti gönderdik. Artık parti yapabiliriz. Yuppi. Ama bir şey söyleyeceğim. Olan bizim pastamız oldu. Pastamız gitti değil mi? Pastamız oldu değil mi Alperen?
Evet.
Ya pastamız gitti. Ne güzel oraya koymuştuk. Biz yiyecektik. Tahsin Miraç parti yapacaktık değil mi? Gitti ya. Of ya. Of, ne yapacağız şimdi Bilge? Ne yapacağız Melisa Nisa? Keşke pastamızı kurtarabilseydik. Biz yerdik, üflerdik değil mi? Burada parti yapardık. Neyse bir daha gelmez inşallah. Ama ne güzel onu dondurduk değil mi? Yaşasın.
Alperen resim yapmaktan sıkılmadın mı?
Evet, çok sıkıldım Nisa. Aa, televizyona bak. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Beni vampir yap. Melisa ve abimi korkutalım.
Hadi gel. Hadi seni vampir yapalım.
Şimdiden çok korkunç oldun. Melisa ve Tahsin biraz seni görünce çok korkacak. Ay, çok korkunç oldun. Kırmızı da yapayım da kan gibi gözüksün. Vay canına. Harika oldu. Çok merak ediyorum tepkilerini.
Ay, aynaya bakınca ben de kendimden korktum. Bakalım onlar ne tepki verecek.
Alperen gelsene, bunu bağlayalım. İyice vampir olacaksın. Beni gören çok korkacak.
Evet. Ay canına, harika oldu.
Şimdi ablamla Tahsin Miraç'ı korkutabiliriz.
Evet, içeri geçmiş olmalılar. Evet, onları korkutabilirim. İlk önce gürültü yapmalıyım. Bu sesler nereden geliyor ya?
Bilmiyorum, sen baksana.
Hayır, ben korkarım. Tamam, sen büyüksün.
Nisa, Tahsin Miraç. Aa, Nisa, Melisa, Tahsin Miraç ne yapıyorsunuz? Ben bir sesler duydum. Siz de duydunuz mu?
Anne ben bilmiyorum.
Sen bilmiyor musun? Sen niye onun arkasına saklandın? Aa, bu da ne? Vampir mi o? Aa, ben vampirden çok korkarım.
Evet. Ben de.
Aa, kim açtı onu? Alperen falan mı açtı? Nerede?
Bilmiyorum ki, yok.
Alperen nerede?
Hayır, bir dakika.
Aa, Nisa nereye gidiyor ya? Tahsin Miraç, Melisa bu sesler nereden geliyor?
Nisa gitme.
Kim yapıyor bunu?
Bilmiyorum ki.
Yaşasın, korkmaya başladılar. Hadi içeri gidelim, daha çok korkutalım. Şimdi korkun benden.
Eyvah! Tahsin Miraç, Melisa saklanın. Vampir geldi. Saklanın. Buralara bir yere saklanın şuraya. Hadi saklanın. Melisa sen de saklan. Vampir geldi.
Ha ha ha, nasıl korktular ama.
Saklanmalıyım. Hadi Melisa, Nisa. Bu da ne? Tahsin Miraç. O kimdi ya? Çok korktum ben. Nereye saklansak Miraç? Bizi görüyor mu acaba perdenin arkasında? O da ne ya? Bize bakıyor. Yanımıza doğru gelir mi Tahsin Miraç? Ay kim bu? Bize geliyor. Melisa'nın yanına gidiyor. Bu da ne ya? Kim bu? Vampir gelmiş evimize. Ay ben çok korkuyorum.
Ha ha ha, buraya oturayım da çıksın da kanlarını içeyim.
Buradan çıkacak kanımızı içecekmiş. Aa, Tahsin Miraç ne yapıyor? Kapıyı da örttü. Allah Allah, kapıyı örtmeye çalışıyor. Demek ki kararlı bizim kanımızı içecekmiş. Eyvah, vampir oldu.
Hadi çıkın da görelim.
Acıktım. Akşam yemeğini hazır.
Tahsin Miraç nereye saklandın? Ben oraya sığmam ki, gel buraya. Ya kimden birinden yardım istememiz lazım. Tahsin Miraç çık oradan, şaşkın mısın? Nesin, nereye gidiyorsun ya? Beni burada tek bırakma Tahsin Miraç. Ay ben nasıl çıkacağım?
Allah, vampir geldi.
Vampir mi geldi, bize mi bağırıyor? Aa, ne yapacağız şimdi? Saklan saklan saklan. Melisa, Nisa nerede? Nisa bana yardım et. Nisa, ay Alperen ne yapacağız şimdi? Tahsin Miraç ne yapacağız şimdi? Vampir ne? O vampir orada. Birinden yardım istemeliyiz.
Evet.
Aa, Tahsin Miraç diyor ya Tahsin Miraç. Aa, ne yapıyor? Aa, Melisa'yı ısırdı. Galiba kanını içti.
Aa, ben de vampir oldum. Bunlar.
Aa, Tahsin Miraç ne yapacağız? Melisa da vampir oldu. İkisi de vampir oldu ya bizim kanımızı içerlerse senle ikimiz kaldık.
Ben önden gideyim Nisa'yı bulayım.
Ay beni burada tek mi bırakıyorsun Tahsin Miraç? O da ne? Tahsin Miraç'ı yakaladılar. Aa, Tahsin Miraç da vampir oldu. Vampir yok. Aa, ne yapacağım? Hepsi vampir oldu ya. Ben burada tek kaldım. Oh, olamaz Melisa. Ay ya, vampir. Tahsin Miraç hepsi vampir oldu. Olamaz. Nisa da vampir oldu.
Gökçe nerede? Gökçe nerede?
Aa, bunlar beni arıyor. Ayvah, bir tek ben kaldım. Ne yapacağım? Aa, o da ne? Sihirli kalemler bunlar mı yoksa? Aa, Melisa en son bunlarla oynuyor. En son bunlarla oynuyordu. Yoksa bunu boyayınca sihir mi yapmış oldu? Aa, ben bu kalemleri ortaya atarsam belki dikkatlerini dağıtıp eski hallerine dönüşebilirim. Ne dersiniz? Belki bunlarla geri yüzlerini boyarlarsa belki geri eski hallerine dönebilirler. Kurtulmam lazım.
Neredesin?
Ay, hala beni arıyorlar, inanmıyorum.
Gökçe neredesin?
Ben burada kaldım. En iyisi bunu çaktırmadan ortaya atayım.
Boyama kalemi.
Gel senin yüzünü boyayalım.
Bakalım eski haline gelecek mi?
Ben vampir değilim. Gelme gel.
Abla gel seni de boyayacağım. Bu abla bunda yok.
Ay ne oluyor bana?
Ah, Melisa da eski haline geldi.
Tamam tamam.
Aa, bir tane Alperen kaldı.
Hayır beni boyamayın. Ben vampirim.
Ay olamaz, imkansız. Alperen kaçıyor. Ah, hadi çocuklar Alperen'i boyayın. Eski halimize dönelim. Hadi bakalım. Ah.
Aa, ne oldu bana ya? Sonunda kendi halime dönüştüm. Ben vampir mi oldum?
Evet, bunlarla yüzümüzü boyayınca vampire dönüştü.
Ne boyalım onlarla?
Ay çocuklar bakayım.
Anne sen niye olmadın?
Anneciğim ben çünkü yüzümü boyamadım hiç. Siz yüz boyasıyla oynadınız ya anneciğim. Sizin hepiniz vampire dönüştünüz. Seni de ısırdı, o yüzden vampire dönüştün.
Sizi nasıl korkuttum ama. Hepiniz beni vampir sandınız.
Ay Alperen bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı? Özellikle ben vampirlerden çok korkuyorum.
Tamam.
Baba, baba dursana, orada bir şey var.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba bilmiyorum ama orada bir şey var.
Ne var? Nisa nerede? Nisa nerede?
Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı.
Arabaya mı kaçtı?
Evet.
Aşağıdaki ne?
Baba bilmiyorum işte, sana soruyorum.
Aa, orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var.
Bak gördün mü?
Aa, bu ne ya? Aa, Melisa.
Ha?
Karton ket değil mi bu? Karton kete benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa, O bu ne? Oh.
Baba. Baba.
Melisa ne oldu?
Buraya mı geliyor?
Vallahi yüzüne bak. Melisa şunun yüzüne bak.
Oo, ne değişik. Mutlu galiba.
Vallahi aa, Melisa buraya geliyor. Koş.
Buraya geliyor, koş.
Arabaya, arabaya gir, arabaya koş.
Arabaya gir.
Vallahi takip ediyor. Melisa koş, arabaya gir. Nisa nerede?
Arabada.
Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu?
Evet oturuyor.
Aç aç kapıyı aç.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Baba aç arabayı.
Bin Melisa. Melisa bin, arabaya bin.
Tamam.
Neredesin? Nisa burada mısın?
Evet.
Nisa, Nisa neredesin?
Baba ses duydum, arabaya koştu.
Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Nisa ne gördük biliyor musun?
Evet.
Ne gördün?
Karton ket.
Karton kete benziyordu. Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. Aa, bu tarafa doğru geliyor.
Çıktı. Buraya geliyor.
Vallahi durun, kıpırdamayın. Camlar siyah, belki görmez.
Evet.
Camlar siyah, belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya.
Tamam.
Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aa, Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Arabanın içini göremez ama ya.
Evet. İnşallah görmez.
Yok yok, arabanın içini göremez.
Elindekileri attı.
Vallahi elinde bir şey vardı, attı. O karton ket. Aa, kız olan.
Karton ket.
Kız olan karton ket.
Kız olan bu, evet.
Nisa bu kız olan karton ket.
Bakayım.
Gördün mü? O arkaya döndü.
Baba bize doğru geliyor.
Ya geliyor geliyor, dur. Camlar siyah, camlar siyah, göremez.
Geliyor. Camları inşallah görmez.
Aynen.
Baba görür mü bizi?
Bilmiyorum ki. Nerede?
Baba orada.
Görmez. Nisa görmez görmez. Camlar siyah, görmez. Nerede? Kayboldu. O buradaymış.
Baba. Burada.
Vallahi o bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <laughs> Göremedi.
Göremedi.
<laughs> Nisa, Nisa içeriği göremiyor.
Göremedi.
Karanlık.
Allah Allah.
Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim camlara.
Evet.
Hey. Hey yok yok.
Merhaba.
Aman cama vurma ha.
Aman.
Gürültüyü duyar. Kimse kıpırdamasın.
Baba.
Nisa kıpırdama. <laughs> Göremiyor.
Hey.
Nisa göremedi bizi. Vallahi ya.
Baba ya iyi camlara film çektirmişsin.
Vallahi ya.
Baba çok ses çıkarmayalım.
Nisa kayboldu. Nereye gitti? Aynen, nereye gitti?
Baba arkada.
Arkada mı? Hani o.
Aynaya bak baba, aynaya bak.
O aynada gördüm.
Evet.
Burada burada. Oha. Gitti. Kapıyı kilitle.
Gitti.
Kapı kapı. Kapıyı kilitle.
Hangisi bu mu?
Kapıyı kilitle Melisa. Ha. Anam burada.
Aha burada. Baba yana bak.
Vallahi. Ya bak göremez göremez. İçeri göremez. Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama.
Baba göremiyor.
<laughs> Göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle.
Hakikaten.
Nerede? Aa, bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım, bagaja koyalım mı?
Ha. Aa evet.
Ha Nisa ne diyorsun?
Baba evet, yetkililere veririz.
Yakalayıp bagaja koyalım. Aynen.
Baba aynen yakalayıp bagaja koyalım.
Değil mi? Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu?
<laughs> Oynuyor.
Silecekle oynuyor. Vallahi kediler çok meraklı olur ya.
Oynuyor.
Aa, gidiyor gidiyor.
Aynen.
Gidiyor mu? Hadi git şuradan. O arabanın üstüne çıktı. Yuh.
Arabanın üstüne çıkıyor.
Yuh artık ya, arabayı götürecek bu.
Baba.
Sen ne yapıyorsun? Kapıları kilitledin mi?
Kıracaksın, kıracaksın.
Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım yara. Oh. Yavaş, kaputumu çürüttüm be. Kaput göçtü. İçine girdi kaput.
Ya.
Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana.
Baba köpek geldi, kaçıyor.
Baba köpek geldi.
Aa, karton keti gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton keti köpek. Yakala şu karton keti. Karton keti yakalasana. Nereye gidiyorsun?
Baba kaçtı.
Baba o kadar korktu.
Vallahi bu da mı korktu?
Evet ya, büyük ya.
Ya sen niye korkuyorsun karton ketten? Allah'ım yarabbim ya.
Baba iki tane var.
Gitti, o da gitti.
Arabayı çökertiyor.
Allah ya, köpeği de korkuttu. Köpeği de kaçırdı.
Arabayı sallıyor.
Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu?
İnşallah çekmez.
Baba gücü yetmez.
Değil mi? Gücü yetmez. Oh, ne yapıyor? Taş atıyor.
Taş atıyor.
Hayır. Hayır, git ya şuradan.
Git.
Git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bagaja koyalım ya. Vallahi bu rahat durmayacak.
Evet ama baba bence de.
Melisa, Melisa aklıma fikir geldi. Allah, cama. Ne yaptı ya? Camı kıracak.
Evet.
Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. Melisa ne yapacağız? Camı kıracak yoksa. Atma. Allah'ım yarabbim atıyor. Camı kıracak.
Atıyor.
Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi. Sizin tarafınızdan çıkacağız, tamam mı?
Tamam.
Ama durun bekleyin.
Baba sen nasıl çıkacaksın?
Arkasından dolaşacağız.
Baba ama sen nasıl çıkacaksın?
Ben buradan çıkacağım, tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız, tamam mı Nisa? Nisa ayakkabını mı giyiyorsun?
Evet.
Vallahi taşlıyor. Melisa, Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım şunun elini kolunu bağlayalım, bagaja koyalım.
Evet baba giydim.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam, ben size 3 dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı.
Baba hak etti, yakalayalım.
Tamam, hak etti bu. Artık yakalayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Melisa 3 dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz.
Tamam.
1, 2, 3 çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca.
Tamam.
Arabanın arkasında buluşalım. Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin.
Tamam.
Nisa arabanın arkasına gel. Ha, burada mısınız?
Tamam.
Tamam, şimdi yakalayacağız, tamam mı?
Hazırız.
Tamam, hadi yakalayacağız.
Hazırız baba.
Arkasından dolaşıp yakalıyoruz, tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. 1, 2, 3. İlerleyelim. Koşun, yakalayın şunu. Oh.
Nereye gitmiş?
Ha? Nerede bu? Allah.
Nerede?
Kaçtı mı?
Allah, araba kilitlendi.
Kaçtı mı?
Araba kilitlendi.
Baba anahtar vardı değil mi?
Vallahi anahtar içinde kaldı.
Baba araba kilitlendi.
Baba araba kilitlendi ya.
Ya bir açmaya çalışsana şunu, açılacak mı?
Aç bir Nisa.
Vallahi araba yok, anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok.
Baba!
Ne oldu?
Dışarıda kaldı.
Aç aç.
Baba açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Aa,
Melisa. Melisa açsana. Melisa öbür kapıyı dene.
tamam.
Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa oradan açık kapı var mı?
Açılmıyor.
Camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun?
Baba ne yapayım biliyor musun?
Ne oldu?
Baba bence karton ket gelmeden bir şeyler düşünelim.
Ya bir de geri gelirse var ya, böyle açıkta kaldık ya.
Kaçalım bence.
Nisa açıkta kaldık. Bu ses nereden geliyor?
Baba oradan ses geliyor.
Baba oradan ses geliyor.
Baba.
Nerede?
Bak.
Orada.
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 Baba orada.
Baba orada.
Allah oradan geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklan, şuraya kenara saklan. Saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan.
Nisa gel.
Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok görmedi.
Baba görmedi bence. Yoksa koşardı.
Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı. Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor.
Baba bence içinde biri olmadığını fark etti.
Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, görünme. Melisa o kapıyı dene çabuk, geliyor. Arabayı açmamız lazım. Geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız, kaldık burada.
Baba bence kaçsak mı?
Nereye kaçacaksın, kaçacak yer mi var? Ormandayız, peşimize düşecek. Ya açmamız lazım.
Baba bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Allah'ım yarabbim geliyor. Ne yapacağız, geliyor. Bir şey düşünün.
Baba dur bir.
Ne oldu?
Baba cebinde konfeti var.
Aa evet.
Konfeti.
Evet.
Vallahi.
Patlatalım.
Vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Bunu patlatacağız, tamam mı? Konfetiyi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım.
Tamam.
Hazır olun. Melisa, Nisa sen şuraya geç. Nisa sen şurada dur. Burada dur.
Tamam baba.
Hayır hayır burada dur, burada. Ha evet, sen arkasına geç.
Baba tamam.
Evet. Ha evet, orada kalın.
Baba ben.
O geldiği zaman patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
O geliyor geliyor, bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa.
Tamam.
Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be?
Ya ne ara?
Daha demin o tarafa gittiydi.
Baba geldi an patlat.
Tamam patlatacağım. Hadi geliyor, az kaldı.
Tamam.
Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh, oh patladı. Patladı.
Patladı.
Oh, Melisa dondu.
Dondu.
Vallahi dondu.
Evet.
Dondu, şoka girdi.
Evet.
Melisa şoka girdi bu.
Şoka girdi.
Aynen.
Baksana.
Aa, kıpırdamıyor. Nisa kıpırdamıyor. Gördün mü?
Kıpırdamıyor.
Melisa kıpırdamıyor. Kaldı öyle. İyi ki dondurduk be. Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. Oh, oh kaçın. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.